Çekiyoruz efendim.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Yapma ya.
Arkadaşlar görüntü atsanız programı başlatıyoruz. Buyurun geriye doğru. Buyurun arkadaşlar.
Koruma arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Murat abi. Sen var mı?
Evet, programı başlatıyoruz.
Arkadaşlar rica ediyoruz biraz daha. Tamam. Efendim özür diliyorum. Biraz daha geriye gidelim.
Arkada yer var mı?
Biraz daha geriye gidelim. Biraz daha geriden alalım.
Buyurun. Bu arkadaş kenarda.
Yani aynen öyle.
Arkadaşlar aç açılırsanız şimdi.
Program
Mustafa abi, ben iyiyim. Ben çok iyiyim. Bence hiç uğraşma. Mustafa abi. Mustafa Bey, ben iyiyim, ben iyiyim. Güzel, benim yerim güzel.
Ortadaki beyefendi alır mısın? Çekilsek.
Geriye geri gelirsen sen var ya çok tatlı olur. Oğlum benim geri
Rica edeceğiz. Biraz burayı boşaltalım. Sonra alacağız tekrardan. Lütfen rica ediyorum.
Abi birinin ayağını eziyorum bak, kusura bakma.
Başkanım bir fotoğraf çeksinler. Üstadım oraya.
Efendim müsaade edebilir misiniz? Efendim müsaade
Murat abi, Murat abi.
Efendim biraz bir adım geriye gelin. Çok önemli. Efendim pardon.
Beyefendi.
Orası olmaz. Abi bu tarafa.
Efendim bir görüntü alalım. Sayın Başkanım bir görüntü alalım.
Sayın Başkanım çekiyoruz efendim.
Başkanım çekiyoruz.
Bir görüntü alalım.
Tamam mısın arkadaşlar?
Örgütleriyle, yine işçi kesimiyle, sendikalarla, sivil toplum kuruluşlarıyla görüşerek, konuşarak, onlardan aldığımız fikirlerle birlikte orta vadeli programımızı şekillendirdik. Bugüne kadar programımızı kararlı bir şekilde hayata geçiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü siyasi desteğiyle, iradesiyle orta vadeli programı adım adım hayata geçiriyoruz. Ancak adı üzerinde orta vadeli program. 3 yıllık bir perspektif. Doğru bir yola girmişseniz, doğru bir programı hayata geçiriyorsanız zaman zaman konjonktürel gelişmelerle olumlu veya olumsuz etkilenmeler olabilir. Ama esas olan programdır. Doğru bir program ve doğru bir yola girmişseniz er veya geç hedeflerinize ulaşırsınız. Biz de programımızı kararlılıkla hayata geçiriyoruz ve inanıyoruz ki bu programın sonunda istikrar içinde büyüyen, gelirini adil paylaşan, kalıcı sosyal refah üreten bir ülke olma hedefimizi çok daha güçlü bir şekilde hayata geçireceğiz. Kalkınmakta olan bir ülkeyiz değerli arkadaşlar. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Gerçekten kolay değil. Bir eşikteyiz. Bir üst lige çıkmamız gerekiyor. Az önce Özgür Bey'in söylediği açmazlar aslında bir taraftan da orta gelir tuzağı dediğimiz sadece bize özgü olmayan dünyanın her yerinde yaşanan hadiseler. Orta gelir tuzağının özü şudur. Düşük emekle belli ülkelerle artık rekabet edemez hale gelirsiniz. Yüksek teknolojide de gelişmiş ülkelerle rekabette zorlanırsınız. Orta gelirin tanımı bu zaten. Dolayısıyla biz bu açmazdan elbette düşük gelirle çıkmayacağız. Daha yüksek katma değerle, daha yüksek teknolojik içerikle ve ülkemizin refahını daha kalıcı bir şekilde arttıracak üretim gücüyle çıkacağız. Rekabet gücüyle, verimlilikle çıkacağız. Bunun da özü şu: daha fazla ihracat, cari açığı daha aşağı çeken rekabetçi bir Türkiye. İş dünyamızın da işte tam da bu noktada çok hayati bir rol oynayacağına inanıyoruz.
Dengelerimizi, cari dengemizi geçen yıldan bu yıla neredeyse yarı yarıya iyileştirdik. Geçen yılın ortalarında 60 milyar dolar civarında olan cari açığımız bugün 32 milyar doların altına inmiş durumda. Cari açığın bir tanımı da şudur değerli arkadaşlar. Yatırımlarınızla tasarrufunuz arasındaki fark kadar cari açık verirsiniz. Tasarruflarınız yatırımlara yetmiyorsa başka ülkelerin tasarruflarını kullanmak zorunda kalırsınız. Biz kalkınmakta olan bir ülkeyiz. Bu dengeyi yatırımlarımızı azaltarak değil, tasarruflarımızı arttırarak kurmak zorundayız. Ve bu tasarrufları kamuyla, özelle, bütün bir toplum olarak başarmak durumundayız. Sağlıklı, sürdürülebilir bir büyüme için makro tasarruflarımızı arttırmamız gerekiyor. Burada da kamu olarak öncülük yapma gayreti içindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın yine ortaya koyduğu vizyonla ve talimatlarla kamuda kapsamlı bir tasarruf programını başlatmış durumdayız. Bu makro hedeflere buradan kamunun daha fazla katkıda bulunacağına inanıyoruz. Ancak özel sektörün desteği olmadan, çabası olmadan bütün bu hedeflere ulaşmamız mümkün değil. Buradan özel sektörümüze de özellikle seslenmek istiyorum. Sizlerin desteğini her anlamda, fikir anlamında da ortaya koyacağınız çalışmalar anlamında da bekliyoruz. Kamu ve özel olarak daha fazla tasarruf edelim. Tasarruflarımızı da daha üretken alanlara kanalize edelim ki ülkemiz işte orta gelir tuzağı dediğimiz sürecin açmazlarından çıksın ve üst gelir liginde çok daha güçlü bir konuma yükselsin. Kamu ve özel birlikte bunu başaracağımıza yürekten inanıyoruz. Siyasetin de burada mutlaka kutuplaşmadan uzaklaşması, milli konularda 85 milyonun ortak menfaatleri konusunda bir araya gelmeyi başarması gerekiyor. Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızla Sayın Ana Muhalefet Genel Başkanı Özgür Özel Bey'in bir araya gelmeleri, görüşmeleri siyasetimiz bakımından da son derece olumlu ve geleceğe dönük umut verici bir gelişme olmuştur. Bunun da devamını diliyoruz. Demokratik bir ülkeyiz. Elbette farklılıklarımız olacak. Elbette farklı fikirler olacak. Bunlar da bir zenginlik ama yeri geldiğinde ülkemizin ortak menfaatleri için 85 milyonun geleceği için bir araya gelmeyi, birlikte hareket etmeyi de başarmak durumundayız. Ben buna şirketler diliyle İşbirlikçi rekabet diyorum doğrusu. Yeri geldiğinde işbirliği, yeri geldiğinde rekabet edebilmeli siyasi partiler. Bunun da inşallah daha güzel örneklerini önümüzdeki dönemde görürüz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız zaten genel kurula katılıp hem vizyonunu paylaştı sizinle hem de yeşil pasaport başta olmak üzere müjdesini paylaştı. Onun da hayırlı olmasını diliyorum. Gerçekten en fazla bu anlamda özel sektörün desteklenmesi lazım. Şahsi lüksleri için değil, bu ülkeye daha fazla katma değer, ihracat, döviz kazandırmaları için, daha fazla insanımıza aş, iş, imkan oluşturabilmeleri için bizim de özel sektörün her zaman yanında olmamız gerekiyor. Bundan sonra da bütün politikalarımızda sizlerle istişare içinde hep birlikte politikalarımızı şekillendirip, uygulayıp izleyeceğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Genel kurulunuzun tekrar hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.